Hindistan Moskova'yı şaşırtacak bir hamle yaptı. Kasım 2025'te Hindistan her gün 1,9 milyon varil Rus petrolü satın alıyordu. Aralık ayında bu sayı 1,2 milyon varile düştü. 2026 Ocak ayı için ise Hindistan'ın ithalatının günde 1 milyon varilin altına inmesi bekleniyor. Bu, 2 ayda %50'lik bir çöküş demek ve 6 Ocak 2026'da durum daha da kötüleşiyor. Dünyanın en büyük petrol rafinerisini işleten Hindistan'ın Reliance Industries şirketi, Ocak ayında Rus ham petrolü almayı beklemediğini açıkladı. Rusya acı bir ders aldı. En büyük ekonomik ortaklarından biri aslında onların dostu değil, çünkü Rus petrolü almak pahalı hale gelir gelmez Hindistan vazgeçti. En baştan başlayalım. Neden önemli olduğunu anlamak için buraya nasıl geldiğimizi bilmelisiniz. 2022 Şubat'ta Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini duymuş olabilirsiniz. Batı, şimdiye kadar büyük bir ekonomiye uygulanan en sert yaptırımlarla karşılık verdi. Petrol ambargoları, bankacılık kısıtlamaları ve ihracat kontrolleri. Amaç, Rusya'nın gelirini kesip savaşı durdurmaya zorlamaktı. Fakat bir sorun vardı. Rusya, dünyanın en büyük petrol üreticilerinden biri ve Avrupa Rus petrolü almayı bıraktığında o petrolün bir yere gitmesi gerekiyordu. Hindistan devreye girdi. 2022'de Ukrayna Savaşı başlayınca Hindistan indirimli Rus deniz yoluyla taşınan ham petrolün en büyük alıcısı oldu. Savaştan önce Hindistan Rus petrolü neredeyse hiç almıyordu. Geleneksel olarak Orta Doğu petrolüne bağımlı olan Hindistan'ın Rusya'dan yaptığı ithalat, toplam ham petrol ithalatının yaklaşık %1'inden 2025 ortasına kadar neredeyse %40'ına yükseldi. Hindistan, Haziran ayında %44,4 ile zirveye ulaştı. Bu da günde yaklaşık 2 milyon varile denk geliyor ve Enerji ve Temiz Hava Araştırma Merkezi'ne göre Hindistan'ın yaptığının ölçeği işte bu. Hindistan, Ukrayna Savaşı başladığından bu yana yaklaşık 144 milyar euro değerinde Rus petrolü ithal etti. Tam olarak söylemek gerekirse bu 143,88 milyar euro, Hindistan 210,3 milyar euro değerinde Rus petrolü alan Çin'in ardından Rus petrolünün en büyük ikinci alıcısı oldu. Rusya, Şubat 2022'den bu yana küresel fosil yakıt satışlarından toplam 1 trilyon euro kazandı ve Hindistan bunun büyük bir parçasıydı. Neden? Çünkü Rus petrolü ucuzdu, bazen piyasa fiyatının 20 ila 30 dolar altındaydı. Bu arada Hindistan ekonomisi petrolle dönüyor. Enerji kaynakları az olduğu için ihtiyaçlarının %85'ini ithal ediyorlar. 2023 Temmuz'unda zirveye ulaşıldığında Hindistan'ın Rus petrolü için günlük alımları 189,07 milyon euroya ulaştı. Her gün Hindistan'dan Rusya'ya bu kadar para akıyordu. Yani Hindistan bir hesap yaptı.
Ucuz petrol, daha ucuz yakıt demek, daha ucuz yakıt, daha düşük enflasyon demek, daha düşük enflasyon ise siyasi istikrar demek. Hesap basitti ama bir bedeli vardı ve burada paradan bahsetmiyorum. Hindistan hükümeti petrol tedarikini sağlamak için Ukrayna Savaşı'nda Rusya'yı desteklemeye başlamıştı. Rusya'nın işgalini kınamadılar, BM yaptırım oylamalarında çekimser kaldılar ve Kremlin'in söylemlerini tekrarladılar. Rusya, Ukrayna'nın Putin'e suikast girişiminde bulunduğunu iddia ettiğinde Ukrayna ve ABD şüpheyle yaklaşırken Hindistan hemen alarma geçti. Ama Rusya her Ukraynalı sivili bombaladığında Hintli yetkililer sessiz kalmayı tercih ediyor. 30 Aralık 2025'te Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski gazetecilere konuştu. Ve çok sinirliydi, gerçekten çok sinirliydi. İşte söyledikleri. Dürüst olmak gerekirse kafa karışıklığına ve rahatsız edici duygulara ne yol açıyor biliyor musunuz? Hindistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve bazı ülkeler gerçekte olmayan Putin'in konutuna yönelik sözde drone saldırılarını kınadı. Ama bu arada bizim çocuklarımızı bombaladıkları ve insanlarımızı öldürdükleri gerçeğini kınamaları nerede? Bunca zamandır. Hindistan veya Birleşik Arap Emirlikleri'nden bu konuda hiçbir şey duymuyorum. Hindistan ucuz petrol için ahlaki güvenilirliğinden ödün verdi. Bu alımlar Rusya'nın enerji sektörünü hedef alan batılı yaptırımlara tepki çekti. Petrol gelirleri Moskova'nın savaşını finanse ediyor. Savaşın başından beri Hindistan, Rus petrolüne yaklaşık 170 milyar dolar harcayarak Rusya'nın işgalini finanse etti. Hindistan, yerinden edilmeyi, yıkımı ve ölümü finanse ediyor. Bu yıl Amerika Birleşik Devletleri artık yeter dedi. Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan'ın Rus petrolünü yoğun şekilde satın almasını cezalandırmak için geçen yıl Hint mallarına uyguladığı ithalat vergilerini %25'ten %50'ye çıkardı. Bu oldukça büyük bir artış. Hindistan'dan ABD'ye yapılan ihracat bir anda %50 pahalılaştı. Tekstil, ilaç, makine ve elektronik gibi ürünler cezai vergiye tabi oldu. Hindistan ekonomisi bunu hemen hissetti çünkü ABD, Hindistan'ın en büyük ticaret ortağı. Bu pazara erişimi kaybetmek sürdürülemezdi. Ancak konu sadece vergilerle sınırlı değildi. 2025 Ekim sonunda Amerika Birleşik Devletleri, Rusya'nın en büyük iki petrol üreticisi Rosneft ve Lukoil'e yaptırım uyguladı. Rosneft ve Lukoil, Rusya ham petrolünün %49,2'sini üretiyor. Hintli ithalatçılara işlemlerini bitirmeleri için bir ay verdiler, yoksa onlar da yaptırıma uğrayacaktı. Yeni Delhi'nin iki seçeneği vardı. Ucuz Rus petrolü alıp Amerikan pazarını kaybetmek ya da Rusya'dan ithalatı kesip ABD ile ticaret anlaşması yapmaya çalışmak. İkinciyi seçtiler. Bloomberg, gölge filo tankerlerine liman kontrollerinin sıkılaştığını açıkladı. Bunlar, Rusya'nın yaptırıma tabi petrolü taşımak için kullandığı şüpheli eski gemiler, sahte siciller ve paravan şirketler de mevcut. Hindistan Ulaştırma Bakanlığı artık menşe bayrağı sertifikası, sicil verisi ve diğer belgeleri istiyor.
Gölge filo gemilerinin Hindistan limanlarına yük boşaltması zorlaşıyor. Bu sadece limanlarla sınırlı değil. Hintli yetkililer bankaların ödemeleri daha sıkı incelediğini ve bu uygulamanın son haftalarda başladığını belirtti. Bunun anlamını düşünün. Bir Rus tankeri Hint limanına geliyor ancak artık liman yetkilileri evrak istiyor ve banka ödemeleri dikkatle inceliyor. Her şey daha zor, riskli ve pahalı hale geldi. Hindistan bunu neden yaptı? Evet, Hindistan, ABD ile ticaret anlaşması yapmaya çalışıyor çünkü hesaplaması bu yönde. Rus petrolü sayesinde her yıl milyar dolar tasarruf ediyorlardı. Ancak Amerikan pazarlarını kaybetmek onlarca, hatta yüzlerce milyar dolara mal olabilirdi. Matematik basitçe değişti ve Hindistan da bununla birlikte değişti. Şimdi bundan sonra ne olduğuna bakalım. Haziran 2025'te Hindistan, ithalatının %44,4'ü ile Rusya'dan günlük yaklaşık 2 milyon varil petrol alarak zirveye ulaştı. Hindistan'ın günlük alımları Temmuz 2023'te 220 milyon dolarla zirveye ulaştı. Kasım 2025'te Hindistan günde yaklaşık 1,9 milyon varil Rus petrolü aldı. Rusya, Hindistan'ın ham petrol ithalatının yaklaşık %35'ini karşıladı. Kasım sonunda Hindistan'ın günlük alımları 150 milyon dolardı, hala yüksek ama öncekinden çok daha azdı. Aralık 2025'te ise çöküş başlıyor. ABD ve AB yaptırımları Rusya'dan Hindistan'a petrol akışını yavaşlatarak günlük 1,2 milyon varile düşürdü. Bu, Hindistan'ın toplam ithalatının %24,1'ine karşılık geliyor. Rusya'nın payı %25'in altına indi. 85 milyon dolara düştü. Bu, Haziran'a göre %40 azalma demek. Aralık ayının ikinci haftasında Rusya'dan Hindistan'a petrol sevkiyatı günde 712 bin varile gerileyerek şimdiye kadarki en düşük seviyeye indi. Ocak 2026'da Hindistan'ın ithalatının günde 1 milyon varilin altına düşmesi bekleniyor. Hindistan'ın 72,92 milyon euro seviyesinde, bu rakam Kasım ayı sonlarında 130,49 milyon euro idi ve Temmuz 2023'teki 189,07 milyon euroluk zirve. Tüm bunları bir perspektife oturtayım. Hindistan, Haziran'da günde 2 milyon varil alırken, Ocak'ta bu sayı 1 milyonun altına indi. Bu, 7 ayda %50'lik bir kesinti anlamına geliyor ve Rusya'yı zorluyor. Çünkü Hindistan'ın almadığı her varili Rusya başka yere satmak zorunda kalıyor. Artık az alıcı kaldı. Çin daha fazla Rus petrolü alamıyor, Avrupa çekildi, ABD ise zaten almıyor. Geriye satın alma gücü düşük birkaç küçük ekonomi kalıyor. İşin püf noktası, 5 Ocak 2026 Pazar günü ABD Başkanı Donald Trump bir uyarı yaptı. ABD Başkanı, Hindistan'ın Rusya'dan petrol alımı nedeniyle ithalat tarifelerinin artabileceğini belirtti. Bu nedenle Hindistan'ın günlük 1 milyon varil alımı sona erebilir. Ertesi gün 6 Ocak'ta Hindistan'ın en büyük petrol rafinerisi Reliance Industries, X'te bir açıklama yaptı.
Jamnagar rafinerisinin son 3 haftadır Rus petrolü almadığı ve teslimat beklemediği bildirildi. Ocak ayında yapılan açıklama, geçen hafta çıkan ve Rus petrolü yüklü 3 geminin rafineriye doğru yola çıktığını iddia eden bir medya haberini de yalanladı. Bu gerçekten çok önemli bir hamle. Reliance, dünyanın en büyük rafineri kompleksi olan Jamnagar rafinerisinin işletmecisidir. Geçen yıl Rus ham petrolünün en büyük Hintli alıcısıydı. Ancak Ocak'ta Rus petrolü almayacaklarını açıkladılar. Yani baskının işe yaradığını görebilirsiniz. Reliance Industries bu adımı atan tek şirket değil. ABD, Rosneft ve Lukoil'e yaptırım uyguladıktan sonra iki Hint rafinerisi dışında Aralık'ta Rus ham petrolü sipariş edilmedi. Hindistan'daki büyük rafineriler ABD yaptırımlarından çekindikleri için kurallara uydu. Yetkililer rafinerilerden Rus ve ABD petrolü alımlarını haftalık bildirmelerini talep etti. Kimlerin neyi, ne zaman aldığını bilmek istiyorlar. Tam şeffaflık, tam baskı. Hindistan'ın en büyük devlet rafinerisi Hindistan Petrol Kurumu, uluslararası yaptırımlara tamamen uyacağını taahhüt etti ve bunu uygulamalarıyla gösteriyor. IOC, kaybedilen Rusya tedarikinin yerine gelecek yılın ilk çeyreğinde Amerika kıtasından 24 milyon varil ham petrol satın almayı planlıyor. Bu, Hindistan'ın Rusya'dan uzaklaşmaya çalıştığını, ancak iki ülkenin hala alternatif yollar aradığını gösteriyor. Reuters, Aralık sonunda Reliance Industries'in Washington'dan 21 Kasım sonrası Rosneft'ten tedarik için bir aylık muafiyet aldığını bildirdi. Aynı zamanda Rusya'da uyum sağlıyor. Petrolü farklı şirket ve gemilerle yönlendirip belgeleri değiştiriyor, hızla paravan şirketler kuruyorlar. Analitik firması Kpler'a göre bu süreci kolaylaştırmak için birçok yeni şirket kuruldu. Bu dolambaçlı yollar işe yaradı. Herkes petrolün Rosneft veya Lukoil'den gelmediğini iddia ediyormuş gibi davrandıkça Aralık ayında Rus ham petrolünün diğer bazı tedarikçileri arasında Rus Export, Morexport, Zarubizhneft ve Redwood Global Supply FZZ LLC vardı. Bunlar aracılardır. Rosneft ve Lukoil yaptırıma rağmen petrol sevkiyatına devam ediyor, sadece farklı yollar kullanıyorlar. Hindistan'da bazı rafineriler ise bu şirketlerden almaya devam ediyor. Nayara Energy ilginç bir örnek. Şirket, yaptırıma tabi Rosneft'in kısmen sahibi ve Avrupa Birliği tarafından da yaptırıma uğradı. Nayara Energy, Ocak ayında muhtemelen Rus ham petrolünün ana Hintli alıcısı olacak. Başka hiçbir yerden petrol alamadıkları için Rusya tamamen izole olmasa da büyük baskı altında. Hindistan, petrol alabileceği alternatif ülkeleri bulmaya çalışıyor ve alternatifleri bulduklarında Rus tedarikçileri devre dışı kalabilir. Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan'ın petrolünün iyi bir kısmını sağlıyor. Aralık ayında yaklaşık %7,5 ama ana kaynakları Orta Doğu olacak. Zaten %40'tan fazla payla bir numaralı tedarikçileri Körfez üreticileri üretimi artırırken Hindistan petrol alımlarını buraya kaydırıp Rusya ithalatını daha da azaltabilir.
Sonuçta çıkarılacak ders net. Rusya'nın müttefikleri sadece ucuz kaynaklar için yanında duruyor, sadakat için değil. Ortaklıkları tamamen çıkar ilişkisine dayalı ve ortak değerler ya da tarihle hiçbir ilgisi yok. Anlaşmalar mantıksızlaşınca müttefikler hemen yok olur.
Bu tür videoları yaparken çok sayıda drone saldırısı gösterdiğimizde insanlara veya Rus askerlerine zarar gelmese bile sorunlar yaşanıyor. Videoda YouTube genellikle videolarımızı para kazanılamaz hale getiriyor veya kısıtlıyor. Aslında geçen hafta YouTube'a göre 4 videomuz para kazanılamaz hale getirildi. Drone saldırıları veya cephe görüntüleri reklam verenlere uygun olmadığı için videolar kısıtlanıyor. Ama bu modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların savaşıp hayatta kalmaya çalıştığı savaş da bu. Bu nedenle tüm bunları anlatmanın önemli olduğuna inanıyoruz ve bu yüzden kendi platformumuz Business Basics'i sıfırdan, herhangi bir kısıtlama olmadan başlattık. İHA saldırılarımızı bulanıklaştırmak zorunda değiliz, cephe hattı görüntülerimizi bulanıklaştırmak zorunda değiliz ve Rus hava üslerinin yok edilmesini de bulanıklaştırmak zorunda değiliz. Bunun üzerine sitemizde aslında hiç reklam da yayınlamıyoruz. Böylece reklam verenler memnun değil diye kendimizi sansürlemiyoruz. Siteyi reklamlardan değil, sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Bu tür içeriklere ilgi duyuyorsanız ve videolarımızı sansürsüz izlemek, ayrıca YouTube'a yükleyemediğimiz ekstra içeriklere ulaşmak istiyorsanız kesinlikle basicsinsider.com'a katılın. Ayrıca açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir veya ekrandaki QR kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak şu ana kadar yüklediğimiz tüm içerikleri ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olacaksınız. Çok teşekkürler. Benim adım Sam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.